Merhabalar değerli izleyicilerimiz, kanalımıza hoş geldiniz. 6 aylık enflasyon %37.57 olarak gerçekleşti. Bu rakam doğrudan SSK ve Bağkur emekli zammı olurken memur ve memur emeklisi %15'lik toplu sözleşme zammı ile beraber %49.25'lik zam aldı. SSK ve Bağkur emeklilerine yapılacak ek iyileştirme bu hafta netleşecek. Hazine ve Maliye ile Çalışma Bakanlığı bürokratları teknik çalışmayı tamamladı. Emekliye zam düzenlemeleri için Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın talimatıyla bütçe sınırları zorlanacak. Adımlar düşük gelir grubu gözetilerek atılacak. 3 formül üzerinde duruluyor. 1. Emekliye refah payı olarak puan eklenmesi. 2. En düşük emekli maaşı için yeni artış. 3. Emekli kök maaş zammı, oransal veya seyyanen zam. Aralık enflasyonunun açıklamasının ardından emeklilerin ve memurların zam oranları da belli oldu. Buna göre SSK ve Bağkur emeklileri için %37.57 oranında enflasyon artışı kesinleşirken, memur ve memur emeklileri için ise toplu sözleşme ile birlikte %49.25 oranında zam oluştu. Bu ay zamlı emekli ve memur maaşları ödenmeden önce özellikle SSK ve Bağkur emeklileri için ek zam gündeme geldi. Refah payı ile enflasyon artışlarına ilave artışlar yapılması, en düşük emekli maaşı için yeni düzenleme ve düşük kök maaş işlemleri yapılması gündemde değerli izleyicilerimiz. Artış yapılırken öncelikle düşük maaş alanlara öncelik verilmesi bekleniyor. 7500 TL olarak uygulanan en düşük emekli maaşı yeniden belirlenerek 10-11.000 TL civarında olması bekleniyor. Emekliye refah payı, seyyanen zam formülü de masada bulunuyor değerli izleyicilerimiz. Gelişmeler oldukça sizleri bilgilendirmeye devam edeceğiz değerli izleyicilerimiz. O nedenle kanalımıza abone olmayı unutmayınız. Videomuzun beğen tuşuna basmayı unutmayınız. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Hoşçakalınız.